Fenerbahçe ve Galatasaray Süper Kupa maçına çıkmıyorlar arkadaşlar. Çünkü Atatürk tişörtü ve Atatürk posterini Suudi Arabistan kabul etmemiş. İşte Osmanlı'yı arkadan vuran e, Arabistanlı Lawrence'ın torunları e, kendisini gösterdi. Suudi Arabistan, Arabistan, Arap, Arap Baharı, Arap Şalvarı, Arap İntiharisi ve Atatürk'le Suudi Arabistan bir araya gelmiyor işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya gelince de bunlar Anıtkabir'e gitmezler. Hatta bundan önceki gelenler, e, Suudi Arabistan'dan gelenler var ya, Çankaya Köşkü'ne de çıkmazlardı. Ya bilmeyenler araştırsın, baksın, otellerde filan görüşürlerdi. Sheraton'da, Hilton'da. Enteresan bir gelişme. Yani eğer ki Fenerbahçe Galatasaray sahaya çıkmadan dönebilirse bu paranın her şeyi satın alamayacağına da güzel bir örnek olacaktır Suudi ve dünya çevresinde. Ee, siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Bakak görek.